Şş, dur kanka Enes dur Enes. Oğlum Enes ne vuruyor lan? Oha. Oha. Çok hata yaptım ya. Bayağıdır V S atmıyorum. dokuz set işte P B. S S A S T R mi? Ne diyorsun ya? Oğlum bunun beni ikiye bölmesi lazım. Bunun beni ikiye bölmesi lazım. Hazır gel. Bir abone geldi E S T. Hoş geldin kardeşim. Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Enes oynayamıyor. Bilerek kesiliyor bence. yüz yirmi pot bastı. Ibex potla V S atmıyor. Hazır kanka gel. Enes. Yüzde atınca ne oluyor? Defansı mı kırılıyor? Yok kankacığım. Yüzde atınca benim hem ona damage vuruyorum hem ona attığım damage'in bana health olarak geri dönüyor. Hazır kanka gel. Aa C P dönmemiş. Vallahi başlarsa sıçarız. Şöyle yapacağım. Tutmadı. Sıçtık. Bu sefer kesebilir. Aa J R J R J R.
Ahmet hayırlı olsun, yayın açmaya başlamışsın. Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim. Başladık. Selamünaleyküm kral, artı beş sattık en baba uygundan vereceğim, lazım olan varsa iyi yayınlar demiş. Sağ ol kardeşim. Bize lazım değil, olan varsa ulaşsın sana fısıltıdan. Aslında Warrior'un S S A Drakis'te var. Warrior'un bu kadar basit ölmemesi gerekiyor ya. Warrior'un itemler nereye istemiş kanka? Enes'te yani ben itemlerini bilmiyorum. Yeni dizili çarı da dokuz Dragon Set on üç Hellbreaker diyorlar. Diyorlar. S S A S T R Draki vardır. E zaten takıları full üçtür. Bunlar varsa. D R üç var? Opal üç. Bunlar V S değil. V S için tabii çok damage yer ama çok dağıtması lazım. Hazır. Sonra kesiyordu az daha. <clears throat> Mezba altara gelmiş. Evet altardaydı zaten ya. İsmail altardaydı. Ahmet senin ses o tipe üç dört beden büyük. <laughs> Nasıl ya? Evet. Kanka hazır olunca söyle başlayalım. Biraz manayı fullleyelim. Hazır Enes'cim.
Oğlum çok vuruyor ya. Ben Master'ımı koydum sanıyorum skill'lara. bire bastım. Skill kaçırıyor karşı. Kanka Enes zaten e, Warrior'ı yeni dedi. Biraz daha ısınması lazım. Enes iyi bir insan. De- deneyim oluyor hem ona hem bana. Aslında bana olmuyor da ona deneyim oluyor. Deneyim oluyor. Bir faydamız oluyorsa ne mutlu bize. on shard ne zaman aldım? Bir üç ay oluyor ya on shard alalı. Bu arada Dikin Force'a tekrardan teşekkür ediyoruz. H P pot, H P pot. Bu kanat H P mi veriyordu arkadaşlar? H P kanat mı bu? Aleykümselam.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.